Okullar açıldı, bir servis tartışması yeniden başladı. Aslında milyonlarca öğrenci okula gidiyor ve o milyonlarca öğrencinin doğal olarak servis ihtiyacı oluyor. Hepsinin değil tabii ki ama servis ihtiyacı her okulda birçok öğrencide mevcut. Durum böyle olunca servislere bu kadar düzenleme yapılmasına rağmen, Servisçiler Odası'nın bu kadar bu konuyla ilgilenmesine rağmen zaman zaman olumsuz bazı haberler de gelmiyor değil. İşte şimdiki örnekte olduğu gibi. İddia şu: servis yaklaşık olarak altı kilometrelik yola fahiş bir fiyat istiyor. Ve veli buna itiraz ediyor. İtiraz edince de velinin öğrencisi servisin listesinden çıkarılıyor. Mesele bundan ibaret. Ama tartışma büyük. Gelin şimdi servis tartışmasını biz de biz izleyelim.
Veli fahiş servis ücretini şikayet etti. Kızı servis listesinden çıkartıldı.
İ B B'nin sayfasında e, benim aylık ödemem gereken rakam bin yüz iki nokta doksan beş T L. Yıllık bazda bu fiyat dokuz bin yedi yüz beş liraya denk geliyor. Ben burada on yedi bin yetmiş T L'yi nakit olarak ödüyorum. Yani normal benden almaları gerekenden yüzde yetmiş beş daha fazla bir ücret, e, talebiyle karşı karşıya kaldım.
Veli Salih Aygül, Pendik'teki oturduğu evle kızının okulu arasındaki altı nokta iki kilometrelik yol için on yedi bin yetmiş lira servis ücreti ödedi.
İlk yaptığım görüşmede bana çıkartmış oldukları ücretin çok yüksek olduğunu gördüm. Bununla ilgili araştırmalarım devam etti. Bunun daha uygun olması gerektiği ile ilgili araştırmalarım neticesinde UKOME'nin belirlemiş olduğu fiyat tarifesini öğrendim. Hatırlatma yapmaya çalıştık bunun yüksek bir rakam olduğunu, fakat bu rakamı ödemezsem servis kaydının yapılmayacağı söylendi. Ben de, e, durum, e, durumu idare edebilmek için çocuğum mağdur olmasın diye on yedi bin yetmiş T L'lik bir ücreti ödemek durumunda kaldım.
Salih Aygül aradaki büyük fark nedeniyle tüketici hakem heyetine başvurdu.
Tüketici Hakem Heyeti vermiş olduğu bilgide UKOME'nin bir tespit etmiş olduğu benden alabilecekleri maksimum rakamın dokuz bin yedi yüz beş T L olduğunu, bunun üstünde bir ücreti alamayacaklarını söyledi.
Aygül'ün şikayetine servis şirketi sözleşmeyi iptal ederek karşılık verdi. Aygül'ün ödediği on yedi bin yetmiş lirayı iade eden şirket okulun ilk gününde kızını servis listesinden çıkardı.
Çocuğum birinci gün okulda hizmet alıyor. Birinci günün akşamında listeden ismi çıkartılıyor. Neden çıkartıldığını sorguladığımızda da haklarımızı aradığımızdan dolayı, tüketici hakem heyetine müracaatımız olduğundan dolayı ücretimizin tarafımıza iade edileceğini ve bu hizmetin bize sunulmayacağını söylendi.
Okulun tek servis firmasıyla çalıştığını belirten Aygül kızına mağdur olduğunu söyledi. Tüketici Başvuru Merkezi Başkanı İbrahim Güllü bu olayda servis firmasının haksız olduğunu belirtti.
Burada tüketicimiz mahkemeye başvurarak hizmetin devamı yönünde tedbir kararı alabilir ve bundan dolayı uğramış olduğu maddi ve manevi tazminatı, manevi tazminata da hükmedilebilir. Çünkü kanunumuzun, tüketici kanunun on beşinci maddesi bu konuda Borçlar Kanunu'na atıfta bulunmuştur. Burada maddi ve tazmin, manevi tazminat hakkına da tüketici sahip.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.